Futbolun garip cilveleri daha 1956 yılında Trabzon'u sevmeye başlamıştı. Trabzon İdman Ocağı takımı Türkiye Amatör Şampiyonası finalinde Ankara Hava Gücü takımıyla yenişememiş, ortadan ikiye bölünen kupanın bir yarısına sahip olmuştu. Bu dünyada bir ilkti.
Şimdi size müzemizde çok ilginç ve çok ilgi çeken bir kupayı anlatmak istiyorum. Yarım kupa. Türk futbol tarihinde ikiye bölünen resmi olarak şampiyonluğu iki kulübün paylaştığı bir kupayı anlatıyorum. 1957-58 Türkiye Amatör Futbol Şampiyonası'nda finalleri Trabzon'da yapılmaya karar verildi. Trabzon'dan İdman Ocağı, Ankara bölgesinden Ankara Hava Gücü, Bursa bölgesinden Güvenspor, Kütahya bölgesinden Linyit Spor takımları finallere katılmaya hak kazandı. Kendi aralarında yaptıkları maçlarda İdman Ocağı ve Hava Gücü takımları dörder puanla birinci ve ikinci sırayı paylaştılar. Averajların da eşit olması nedeniyle ikinci bir maç yapma olasılığı da olmadığından dolayı
Federasyon başkanı ona soruldu ne yapılsın? Onlar buraya kabul etmiyor. Bunlar da başka yerde oynamayı kabul etmiyor. Seyircisiz oynamayı kabul etmiyor İdman Ocağı'da. O zaman dedi ki sanat okulunda, Erkek Sanat Enstitüsü'nde kupa ortadan bölünerek yarısı İdman Ocağı'nda kaldı, yarısı